Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Aşkıma, sevgime ihanet ettin. Yalvarışın çok geç, beni kaybettin. Dönme artık, seni ben de terk ettim. Yalvarışın çok geç, beni kaybettin. Dönme artık, seni ben de terk ettim. Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektik bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektik bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Gerisi neydi? Dur.
Duruyorum. Sesin çok güzel.
Ha, güzel.
Efkarlandı.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel. Eğilip de hep yarım kaldım, çok zor da zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın, başkasına bağlamazdım ben. Ah, düştüm kaldım, hadi dön gel. Ah, unutmak için adını sana koştum her adımı siliyorum geçmişimden. Yaktım bütün anıları. Hey sevgilim de gidermiş, güvendim aşk bitermiş. Öyleyse mutlu sonlar gerçek değil bir hayalmiş. Ah, unutmak için adını sana koştum her adımı siliyorum geçmişimden. Yaktım bütün anıları. Hey sevdiğim de giderse, güvendiğim aşk biterse. Kime tutulmuş ellerin, ellerin aşka başka ellerin.
Bu kadar mı? Çok güzel sesin var.
Uzun.
Şerefsiz. Nur.